Vallahi güzel oldu bu da. Bu da. Yani tatlı oldu. Sevindim. otuz iki ile devam ediyorum. Vallahi köklü sayı köklü sayı. Dedim size üslü köklü çok önemlidir. Keyiflidir. Yani şu anda böyle Allah canımı alsın da bu dersten buharlaşsam diyen öğrenci sayısının böyle aşırı aşırı olduğunu düşünmüyorum. Yani bu videoyu izleyenlerin belki de yüzde beşi falandır. Geriye kalanlar keyifli derslerini dinliyorlardır diye düşünüyorum. Yani e, Allah canımı alsın da bu ders bitsin diyorsanız <laughs> dershaneye gidin arkadaşlar. Niye bu videoyu izliyorsunuz? Kurban olayım. Ama bu videolarda şöyle öğrencilerin olması beni inanılmaz motive ediyor. Yani kimse sizin boğazınıza çökmüyor ya. Hani çok nadirdir yani. Mert Hoca'yı izle yoksa kafa. Mert Hoca'yı izle yoksa işte ailene şikayet ederim. Mert Hoca'yı izle yoksa etüte kalırsın, cezaya kalırsın, ona nöbete kalırsın, ona buna kalırsın diyen yok. Sonuçta siz bunu tamamen kendi hür iradenizle bu sınavdan başarılı olmak ve matematiği öğrenmek için izliyorsunuz. Bu benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü benim üniversite, e, list, üniversiteden sonra çalışmaya başladığım günden yüz yüze öğretmenliği bıraktığım güne kadar <clears throat> bıraktım derken hala yapıyorum yüz yüze öğretmenlik ama artık kendi derslerimi yapıyorum. Hani böyle çok gruplara bir yıllık uzun süreli eğitimler vermiyorum. Böyle baştan sona matematik anlatmıyorum. Orada benim en hoşuma gitmeyen şey, yani benim sınıfıma koyarlardı bir tane öğrenci. Öğrencinin matematiğiyle hiçbir alakası yok. İstemiyor. Bak matematiği bilmiyor. Öğrenmek istemiyor. Matematik ilgisini çekmiyor ve matematiği sevmiyor. Sadece hukuk okumak için ya da e, ne bileyim işte bir bölüm okumak için matematik yapmak zorunda olduğu için matematik öğreniyor. E, böyle öğrencilerin hedefi yüksekse yine bir şekilde e, bir yerde buluşabiliyoruz ama öğrencinin bir de durumu çok kötüyse o zaman adama zorla bir şeyler öğretmeye çalışıyorsun. Ya zorla bir şey öğretilir mi bir insana ya? Bir insan bir şeyi zorla öğrenebilir mi yani? İste, hele matematik yani zorla öğrenilecek şeylerin arasında en sonlardadır yani matematik. O yüzden böyle karşında matematik öğrenmeyi istemeyen birisi otomatikman seni de sevmemeye başlıyor. Antipatik geliyorsun adama. Çünkü adam istemiyor, sevmiyor, bilmiyor, öğrenmiyor matematiği. Sen adama böyle e, integral falan anlatmaya çalışıyorsun. En saçma gelen şey oydu. Ya bir grup oluyordu mesela derse giderken. Diyordum ki bakın işte bu oraların müdürlerine bilmemlerine bakın. Bu çocuklar e, A Y T matematik yapamazlar. Çünkü bu çocuklar on ikinci sınıfa gelmişler ama bu çocuklar toplama çıkarma şeyindeler daha. Yani o seviyedeler daha. Bu arkadaşlara bir sene sadece matematiği, temel matematiği öğretmem gerekiyor ki sonra yavaş yavaş integral falan, hani integrale bile var yani iki sene var yani. Ya hocam olmaz, aileler istiyor bunu. He, aileler istiyor da yani boşu boşuna hem benim zaman kaybım hem onların zaman kaybı. Çünkü ben çocuğa bir şey anlatıyorum, çocuk daha anlattığım şeyler arasındaki ara kazanımları bilmiyor.
Tek çift sayı bilmiyor. Üslü köklü, yani köklü sayı bilmiyor. Ben ona integral anlatmaya çalışıyorum. Bana da Çin işkencesi gibi. Bana da ona da. Ama Türk eğitim sistemi böyle işte maalesef. Özellikle özel okullarda. Yani çocuğun durumu ne kadar kötü olursa olsun herkesin girdiği derslere o da girecek. Niye? Çünkü aile öyle istiyor. Aileye git integral anlatma, benim çocuğum salak mı diyecek. Senin çocuğun salak değil. Ama senin çocuğun integral öğrenebilecek temel donanımlara sahip değil sadece. Kapasitesi var mı yok mu bilemem. Belki de vardır ama siz altıncı sınıftan beri çocuğun her istediğini yaptınız belki. Hiç olumlu güdülemediniz çocuğu. Çocuk sürekli boş gitti boş geldi. Ne yapacağız? Yani bu çocuğun salak olduğunu göstermez ama bu çocuğun integral öğrenemeyeceğini şu anda gösterir. Ama ah bu veli profili ah. O veli profilinden o kadar çok sıkılmıştım ki ben de kendi dedim ki ben kendim anlatacağım. Yani isteyen dinleyecek. Şu anda o yüzden o kadar mutluyum ki beni beni gerçekten isteyen dinliyor. Allah'ım müthiş. O yüzden aramızda müthiş bir bağ oluyor. Ben sizi çok seviyorum, siz beni çok seviyorsunuz. İsteyenin beni dinlemesini istiyorum. Bu kadar ayrıntılı T Y T matematik öğrenmek istemiyorsan daha basit kamplar da var. Onları izleyebilirsin mesela. Onlar da güzeldir. Orada da belli bir seviyeye kadar öğrenirsin. Ama biz burada her şeyi bitiriyoruz. Yani bir kere de bitiriyoruz. Selma öğretmen öğrencisi Sıla'yı tahtaya kaldırıyor ve diyor ki bunu bir çöz bakayım Sıla diyor. Sıla da diyor ki ben cevabı yüz yirmi buldum. Öğretmen de önce falan yapıyor. Sonra diyor ki işlem önceliğine dikkat etmemişsin Sıla'cım diyor. O yüzden sonucu yanlış bulmuşsun diyor. Buna göre Sıla işlem önceliği...